Ve tuhrucul hayy meyyiti ve tuhrucul hayye minel meyyiti. Ve tuhrucu çıkarırsın ya Rabbi. El hayye diri, canlıyı, minel meyyiti ölüden diriyi çıkarırsın. Ölüden diriyi çıkarırsın. Ölüden diri. Yani hayat vermek buna. Bu iki anlama geliyor. Bir şu anlamına veriliyor. Ölü, kafir ölü anlamına geliyor Kur'an-ı Kerim'de. Şu ayet-i kerime var. Geliyor. Yani kafirden mümin doğar. Hatta örnek vardı şeyde. Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Babası Azer kafirdi. Oğlu İbrahim Aleyhisselam peygamber. Yani ölüden, kafirden mümin. Bir de müminden kafir de oluyor. Nuh Aleyhisselam oğlu Kenan da kafir oldu. Kafirdi. Buradaki asıl anlam şudur. Ölüden diri yaratmak. Nedir ölü burada? Toprak maddeleri, elementler. Ölü. Böyle. Cansız ölü bunlar. Bunlara Mevla hayat veriyor. Hayat veriyor. Rol icabı. Ne oluyor bu toprak maddeleri? Kimi ağaç oluyor. Kimi sebze oluyor böyle. Çiçek oluyor. Kimi hayvan oluyor. Kimi insan oluyor. Yani aslımız aynı. Yani bir bitki neyse, bir çiçek neyse, yonca neyse, bir kedi koyun neyse, bizim de aslımız aynı. Rabbimiz aynı. Aynı. Aynı böyle. Toprak maddeleri Mevlam onlara hayat veriyor onlara. Nasıl hayat veriyor Mevlam onlara? Allah'ın kudretinde bir düzen var. Denge var. Mevlam her şeye kadir mutlak ya Mevlam. Mülkte maliki ya Mevlam. Mevlam o şekilde böyle işte. Nasıl olacak? Su. Minel mai külli şeyin hay. Minel mai sudan her şeyi canlı kıldık Mevlam'a. Su. Su.